Merhaba değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler. ArWar T V'deyiz. Bir Avaz programıyla tekrar birlikte oluyoruz. Çoktandır Avaz programlarını yapmadık ya da yapamadık. Çünkü Avaz programlarını biliyorsunuz sanatçılarla yapmak gerekiyor. E, bu bölgede sanatçı arkadaşlar var ama çok fazla da zamanlarını almamaya çalışıyoruz. E, bugün değerli iki e, sanatçı arkadaşlar var. E, Ufuk ve Haydar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
E, Ufuk, senden başlayalım. Daha önce seninle bir program yapmıştık burada.
Buyur abi. Yapmıştık abi.
Çoktan oldu herhalde, bir yıl geçti değil mi?
<laughs> Abi dört yıl geçmiş olabilir.
Dört yıl da geçmiş.
<laughs> Dört yıl olmuştur.
Yıl, yılları da unuttum.
Evet, çok, zaman çok erken geçiyor.
Geçiyor, zamanlar geçiyor aynen.
Zaman geçiyor su gibi.
Evet, peki nasılsın bu arada?
İyidir Ahmet abi. Yaramazlık yok, iyiyiz. Müzikten devam.
E, müziğe devam.
Uğraşıp duruyoruz. Aynen.
Tabii e, ticari bir hayat da var.
Ticari hayat var.
Maalesef sanatçılar sadece sanatıyla geçinemiyorlar. Aynı zamanda ticaret de yapmaları lazım.
Aynen o durumda da öyle pek müzik olmuyor.
Evet.
Salon, düğün salonu çalıştırıyorum. Kervan düğün salonu.
Aha.
Aachen'de.
Evet.
Ondan bayağı yoğunuz bu aralar.
Düğün sezonu başlıyor.
Düğün, e, düğün sezonu dokuzuncu ayda başlıyoruz abim. Şimdi izin sezonuydu zaten bir aydır. dokuzuncu ayda başlayacağız. Güzel bir sektörle.
Ama düğün yapmak isteyenler çok önceden rezervasyon yapmaları gerekiyor. Değil mi?
Tabii abim şöyle bakarsan bir sene, bir buçuk sene önce rezervasyon yapılıyor.
O bir buçuk sene önce.
Yapanlar da var ama en, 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 en geç altı aydan itibaren başlayanlar da var.
Peki diyelim iki genç karar verdi. Ee, biz düğünümüzü iki ay sonra yaparız.
Abi o şeye bağlı, şimdi sezona bağlı. Bazen sezonlar vardır böyle yoğun olduğu zaman yer bulunmuyor. Ama böyle bazen sezonlar vardır, aylar vardır. Bu aylar biraz düşük olduğu zaman o günlerde şansa bağlı. Şans eseri.
Ha.
Bulursa bir eser, e, bulursa bir eser diyorum.
Bal, evet.
<laughs> Bulursa bir gün o gün yapabilir. Ama şimdi bu sene diyelim kolay kolay yer bulamayabilir.
Boş. Bazen şöyle de oluyor değil mi? Adam diyelim iki genç karar vermişler, düğün yapacaklar. Düğüne bir ay, iki ay kala bir sorun çıktı. İptal ettiler.
Hı hı.
Böylece salon boş olmuş oluyor. O arada salon istemek isteyen ya düğünü yapmak isteyen olursa hemen alabiliyor.
Tabii öyle bir şans varsa hemen müşterimize öyle veriyoruz.
Evet. Oldu. Ee, Haydar Bey,
Efendim.
siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, Daha çok yerel bir sanatçı diyelim sana, değil mi?
Ya işte amatör diyebiliriz. Yani pek e, faaliyet gösteren birisi değilim.
Yani sen türkü şimdi biraz önce e, az prova yaparken baktım sesin güzel.
Ses güzel yani. Güzel de işte değerlendiremedik. <laughs>
Evet. Strasbourg'da yaşıyorsun.
Evet, Strasbourg'da yaşıyorum.
Ee, hayatın nasıl geçiyor?
Vallahi işte
Günler nasıl geçiyor?
e, biliyorsun kriz var, işsizlik söz konusu. İşte ben e, dört yıl çalıştım. İşte on beş ay somaj ettik ama somaj çok düşük olduğu için.
Yani işsizler kervanından birisin.
Evet, yani işte bulamıyoruz. E, tabii elin meslek olmayınca artı bir de e, kriz de var yani bayağı bir kriz var. Piyasa durgun. Sonuçta işte idare ediyoruz yani.
E, bu arada fırsat varken amatör sanatçı olmaktan çıkıp biraz daha profesyonelliğe doğru git.
Bak.
Güzel türküler seçtik.
E,
Birkaç tane türkü okuyup insanlarımıza hoş bir saat.
evet, ArWar T V'de, ArWar T V'de biz genelde siyasi programlar yapıyoruz.
Hı hı.
E, yani fırsat buldukça e, biraz da müzik ve spor programlarını da yapacağız.
Hı hı.
E, Haydar'la bir spor programı da yapmıştık.
Hı.
Evet.
E, nereden başlayacaksın?
Ozan Emekçi'den Kıvırcık Ali de okudu. Ölüm seni arar oldu, neredesin diye. Öyle bir türküyle bir açılış yapalım.
Tamam, ölüm seni arar, neredesin? O
Ölüm seni arar neredesin? Söz müzik Emekçi, Ozan Emekçi. Ee, okuyan da Kıvırcık Ali'ydi rahmetli.
Kıvırcık Ali ve bugün sen okuyacaksın.
Bugün de ben okumak istiyorum, evet, açılışta.
Oldu. O zaman ben sahneyi ikinize bırakıyorum.
Izdırabı gül suyuna bandılar. Izdırabı gül suyuna bandılar. Gülüm seni arar oldum, neredesin? Ayrılığın altın tasta sundular. Ölüm seni arar oldum, neredesin? Ölüm seni arar oldum, neredesin? Ayrılığı altın tasta sundular. Ölüm seni arar oldum, neredesin? Ölüm seni arar oldum, neredesin?
Ardı olmayanın derdi çok olur. Ardı olmayanın derdi çok olur. Lesini yemeyen öyle kurdu çok olur. Ömrü sürgün geçer, yurdu çok olur. Elim seni arar oldum, neredesin? Elim seni arar oldum, neredesin? Ömrü sürgün geçer, yurdu çok olur. Elim seni arar oldum, neredesin? Elim seni arar oldum, neredesin? Memleketim Maraş, emekçi adım. Memleketim Maraş, emekçi adım. Yoruldu gençliğim leyli, yoruldu tadım. Kendimi kimseye anlatamadım. Dilim seni arar oldu, neredesin? Dilim seni arar oldum, neredesin? Kendimi kimseye anlatamadım. Dilim seni arar oldum, neredesin? Dilim seni arar oldum, neredesin?
Dersim dört dağ içinde, Dersim dört dağ içinde, gülü bardak içinde, Dersimi hak saklasın, bir yarim var içinde. Dersimi hak saklasın, bir yarim var içinde. N'oldu aman oldu, n'oldu aman oldu, sarardı benzim soldu. Ağam buradan gideli, bu yerler viran oldu. Ağam buradan gideli, bu yerler viran oldu. N'oldu ağam oldu, n'oldu paşaman oldu, sarardı viran oldu, sarardı viran oldu. Ağam buradan gideli,
Bu yerler
yerler viran oldu.
paşam
Buradan buradan gideli.
Sarı turnam, yeşil turnam, ah turnam. Enginlerden, yücelerden çık turnam. Yarım gözü yaşlı yolun gözlermiş. Ona benim gözlerimle bak turnam. Yarın gözü yaşlı yolu gözlermiş. Ona benim gözlerimle bak turnam. Dağları sıralı turnam, kanadı karalı turnam. Bu derdimi sen anlarsın, yürek yaralı turnam. Dağları sıralı turnam, kanadı karalı turnam. Bu derdimi sen anlarsın, yüreği yaralı turnam. Sarı turnam, yeşil turnam, ah turnam. Enginlerden, yücelerden çık turnam. Yarın gözü yaşlı yolun gözlemiş. Ona benim gözlerimle bak turnam. Yarın gözü yaşlı yolu gözlemiş. Ona benim gözlerimle bak turnam. Dağları sıralı turnam, kanadı karalı turnam. Bu derdimi sen anlarsın, yüreği yaralı turnam. Dağları sıralı turnam, kanadı karalı turnam. Bu derdimi sen anlarsın, yüreği yaralı turnam. Dağları sıralı turnam, kanadı karalı turnam. Bu derdimi sen anlarsın, yüreği yaralı turnam.
Ağrı'da. Ağrı dağın eteğinden uçan güvercin olsaydım, Ağrı dağın eteğinden uçan güvercin olsaydım, türkü olsam dillerde canı canı diyar diyar dolansam, türkü olsam dillerde canı canı diyar diyar dolansam, başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsın? Başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsın?
Bendeki aşk değil, söyle bana nereye gidem?
Canı canı Bu bendeki aşk değil, canı canı söyle bana nereye gidem?
Oy ben neden nasıl edem, başım alıp nereye gidem? Oy ben neden nasıl edem, başım alıp nereye gidem? Bu bendeki aşk değil, söyle bana nereye gidem?
Canı canım Bu bendeki aşk değil, canı canı söyle bana nereye gidem?
Sen orada ben burada, başım yine belalarda. Sen orada ben burada, başım yine belalarda. Koyma beni buralardan, cano cano söyle bana nereye gidem. Koyma beni buralarda, cano cano söyle bana nereye gidem. Başımdaki yardayı hangi dağlara mı yazsam? Başımdaki yardayı hangi dağlara mı yazsam? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem.
Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem.
Yaşamdan ölüme bir soluk yolda, bu isyanlar kime, bu feryat kime? Kuşların bile yuvası dağda, bu endişe niye, bu telaş niye? Yaşamdan ölüme bir soluk yolda, bu isyanlar kime, bu feryat kime? Kuşların bile yuvası dağda, bu endişe niye, bu telaş niye?
Yaşamdan ölüme bir soluk yolda, bu isyanlar kime, bu feryat kime? Kuşların bile yuvası dağda, bu endişe niye, bu telaş niye? Eğer ki gelmeler topraktan ise, demek ki gitmeler aynı yeredir. İhanet, kahpelik puşta göre ise, sadakatla sevmek dosta göredir. Eğer ki gelmeler topraktan ise, demek ki gitmeler aynı yeredir. İhanet, kahpelik puşta göre ise, sadakatla sevmek dosta göredir. Sokakta yatanın kürkü çalınmaz, kundaklık bebenin sütü çalınmaz. İnsanlığa her kim kural koysa da, merhametin yolu sağ sol tanımaz. Sokakta yatanın kürkü alınmaz, kundaklık bebenin sütü çalınmaz. İnsanlığa her kim kural koysa da, merhametin yolu sağ sol tanımaz.
Eğer ki gelmeler topraktan ise, demek ki gitmeler aynı yeredir. İhanet, kahpelik, zulme göre ise, sadakatla sevmek dosta göredir. Eğer ki gelmeler topraktan ise, demek ki gitmeler aynı yeredir. İhanet, kahpelik, zulme göre ise, sadakatla sevmek dosta göredir.
Burası. Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölen yok, bu ne figandır, şu Yemen elleri ne de yamandır, alı Yemen'dir, gölü çemendir, ölen gelmiyor, acep nedendir? Alı Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası
Muştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep
iştir. Üç. Kışlanın önünde asker sesi var, bakın tasında acep nesi var, bir çift kundura bir de fesi var, ama Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir?
Günü çemendir, giden gelmiyor, acep
Alo Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Sesim çok kötü oldu ya. Seste bir problem oluyor.
Yok, güzel güzel.
Yok, <clears throat> tam şey yapamadım yani.
Ufuk, Ufuk seni kurtarıyor.
<laughs> Bittik mi?
Seninki kaldı.
Yo, ben üç okudum.
Üç okudum.
Üç oldu.
Ee,
Ha.
Üçte ben altı.
kaç dakika oldu?
Herhalde yirmi dakika oldu.
Kaç dakika oldu? Başlangıçla birlikte herhalde yirmi beş dakika oldu.
yirmi dakika.
Tamam.
Neyse ya, sesler çok berbat.